Ben sadece bu durumun manasını merak ediyorum. Anlatabiliyor muyum? Ne gerek var böyle bir şeye?
Sen ne olursa olsun benim yanımda olmalıydın. Bana inanmalıydın, beni korumalıydın.
Ne olursa olsun benim kızımla o çocuk olmaz. Gerekirse bu aileyi dağıtırım ama benim kızımla o çocuk olmaz.
Nasıl bu
Canfeza'nın başına neler gelecek? Afet Hanım'ın hain planları kimin canını yakacak? Tüm bu soruların cevabına geçmeden önce Canfeza'ya ve Mahir birbirine çok yakışıyor diyenler videoyu beğensin, sayımızı görelim. Diziyle ilgili tüm haberleri ilk sen öğrenmek istiyorsan hemen abone ol. Sevde'nin eline öyle bir koz geçti ki bu bölüm bomba gibi sahneler izleyeceğiz. Sevde'nin evde ipleri eline alması Afet Hanım'ı oldukça zorlayacak ama Afet'in de kolay kolay pes etmeyeceğini hepimiz biliyoruz. Yine birbirlerine karşı savaş açacakları sahneler bizleri bekliyor. Gelelim Mahir ve Canfeza'ya. Mahir'in, Canfeza'nın gönlünü almak için yaptığı romantik hamleler sonunda işe yarayacak gibi görünüyor. Hele o tek taş sahnesi. Beklentimiz büyük. Ayrıca yılbaşı vurgusu bu bölümde sıkça yapılıyor. Yılbaşında bol romantizm ve eğlenceli sahneler izleyeceğiz gibi. Mahir ve Canfeza'nın yanında Sare ve Salih'in de aşk dolu anlarına tanık olacağız. Kürşat ve Gülizar arasındaki kıvılcımlar ise artık alevlenmeye başlıyor. Bu çiftin de yılbaşı sahnesinde bir itirafta bulunacağını düşünüyorum. Mahir ve Kürşat'ın zor bir sınavdan geçeceği kesin. Boris ve Selim'in Kürşat'a olan güvensizlikleri giderek artıyor. Özellikle aracına yerleştirilen G P S ile Kürşat'ın adım adım takip edilmesi işler iyice karmaşık hale getirecek. Mahir bu durumu fark ettiğinde zekasını konuşturup Boris'i ters köşeye yatırabilir mi? Hep birlikte göreceğiz. Sizce Canfeza Mahir'i gerçekten seviyor mu? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Ayrıca dizimizle ilgili ilk bilgileri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.